Ee, havalimanımız malumunuz Türkiye'nin denize dolgu ikinci havalimanı. Ee, yıllık üç milyon kişi yolcu kapasiteli bir havalimanı. üç bin metre uzunluğunda ve kırk beş metre genişliğindeki pistiyle dünyadaki her türlü uçağın inebileceği nitelikte ve her türlü tekniğin kullanıldığı, modern bir havalimanında olan her türlü sistemin olduğu bir havalimanı. Ve inşallah biz bu havalimanımızı üç beş ay içerisinde açıyoruz. Bütün binalarımız hızlı bir şekilde ilerliyor. Bugün itibariyle yaklaşık bin üç yüz personel ve üç yüz civarında araç orada çalışıyor. Binaya baktığımızda Doğu Karadeniz mimarisini net bir şekilde göreceğiz. Hem ahşap hem de taş dolgu bolca görülecek. Zaten havalimanımızın girişi bir çay yaprağı şeklinde. Kulemiz çay bardağı şeklinde ve mimarimiz de tipik Karadeniz mimarisi şeklinde.
Tamam, yaptıysan.